bin dokuz yüz seksen üç yılında birinci sınıftayken bıraktığı hukuk fakültesine öğrenci affıyla geri dönen Süleyman Faki, iki bin yirmi yılında okulu bitirip stajını da tamamladı ve kırk yıl sonra avukatlık cübbesi giydi. Burdur'da kırk yıldır diş hekimi olan, aynı zamanda Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapan Süleyman Faki, Diş Hekimliği Fakültesini bitirdikten sonra bin dokuz yüz seksen üç yılında kazandığı Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini çeşitli nedenlerle aynı yıl bıraktı. Faki, öğrenci affından yararlanarak Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde tekrar başladığı hukuk eğitimini iki bin yirmi yılında tamamladı. Avukatlık stajını da yapan Faki, Burdur Barosu Avukat Evi'nde düzenlenen törende avukatlık yemini ederek cübbesini giydi. Faki'ye cübbesini avukat Mehmet Çavdar giydirdi. Ruhsatını ise eşi Hamdiye Şavlı Faki verdi.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Süleyman Faki, diş hekimliği mesleğinde kırk yılı tamamladık. kırk yılın sonunda yeni bir mesleğe merhaba demenin heyecanı var diye konuştu.
Bugün altmış üçüncü yaşımda yeni bir mesleğe adım atıyorum. Heyecanlıyım ama aynı zamanda da gururluyum. Biliyorsunuz diş hekimi olarak kırk senelik bir meslek hayatım var. Bu deneyimi insanlarla birlikte şifa dağıtmak üzere bugüne kadar çalıştık. Bundan sonra da inşallah hukuki alanda yardımcı olmaya çalışacağız.
Öncelikle tabii bu hukuk yolculuğumuz bin dokuz yüz seksen bir yılında başlayan, iki bin yirmi yılında sonuçlanan, işte stajla birlikte de bugün e, ruhsatımızı almakla tamamlanan bir süreç. Tabii diş hekimliğinden sonra başlayan süreçte biz ara verdik. Aflarla yararlanıp bugün e, hukuk fakültesini bitirme noktasına geldik. Tabii mesleğimizde diş hekimliğinde kırk yıl tamamlanmış oldu. kırk yılın sonunda yeni bir mesleğe de merhaba demenin heyecanı var muhakkak ki.
Faki'yi tebrik eden Burdur Baro Başkanı Ramazan Gedik de Süleyman Bey'e başarılar diliyorum dedi.
Süleyman Bey'i, ailesini tebrik ediyoruz. Avukatlık yemininin yüklediği sorumluluklarla yapabileceği zaman avukatlığı yapmasını öneriyoruz. Avukatlık, hak savunuculuğu ve mücadele mesleği.
Hukuk devletinden, bağımsız tarafsız yargıdan, savunma hakkından, adaletten, dürüstlükten yana bu mesleği icra ederse hem baro olarak biz mutlu oluruz hem kendisi de vicdanen rahat eder. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Süleyman Bey'e de başarılar diliyorum.